30 yılı aşkın süredir Türkiye'nin dört bir yanında sağladıkları iş olanakları ve ülke ekonomisine katkının yanı sıra hayır işlerine de büyük önem veren Erdemoğlu ailesi bu yılda ihtiyaç sahiplerinin yüzünü güldürdü. Yaptıkları yardımlarla vatandaşların gönlünde her zaman taht kuran Erdemoğlu ailesi son olarak Meynos Mehmet Erdemoğlu Vakfı aracılığı ile ihtiyaç sahiplerine dağıtılmak üzere 2000 koli gıda yardımı gönderdi. Konuyla ilgili açıklamada bulunan Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Erdemoğlu şunları ifade etti.
İlk Adıyaman'a tayini çıktığı zaman birkaç gün sonra.
1989 yılından beri düzenli olarak yaptığımız yardımlarımızı sürdürüyoruz. Besni'de ihtiyaç sahibi hemşehrilerimizi titiz bir çalışma sonucu belirleyerek yardımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yardımlarımız Meynos Mehmet Erdemoğlu Vakfı aracılığı ile yapılmakta ve kendilerine bizzat teslim edilmektedir. Doğup büyüdüğümüz Besni'ye ve hemşehrilerimize her noktada hizmet etmek bizim için büyük bir gurur kaynağı olmuştur. Besni ve hemşehrilerimiz adına ihtiyaç ve yardım noktasında ne talep gelirse gelsin elimizden geldiğince karşılamaya çalışıyoruz. Yardımlarımız imkanlar ölçüsünde bundan sonra da devam edecek denildi.